Japon mitindeki İzanagi ve İzanami. İzanagi ve İzanami, kaostan ayrılan gökyüzü ve yeryüzünün ayrılmasından ortaya çıkan kardeş tanrıların 8. çifti. Tanrısal mücevherlerle süslü mızrakları Ameno Nuboko'yu gökyüzünün yüzen köprüsünden okyanusa uzatıp okyanusu karıştırdılar. Mızrağın ucundan damlayan tuzlu sular ise yeryüzündeki ilk ada Onogoro'yu oluşturdu ve oraya gidip evlendiler. Ardından yaşadıkları cinsel birlikteliklerinden Hiruko adında bir sülük çocuk doğdu. Onu denize bırakıp yeniden işe koyuldular. Bu kez adaları ve birçok tanrıyı yarattılar. Bu arada Hiruko 7 şans tanrısından biridir. Japonya'daki balıkçıların şans tanrısıdır. Bu arada bitti. Fakat ateş tanrısı Kagutsuchi'nin doğumu sırasında İzanami ölümcül bir şekilde yandı ve yeraltı dünyası yani ölüler diyarı Yomi'ye gitti. İzanagi onu geri getirmek için Yomi'ye indi ve Yomi'nin tek bir kuralı var. Işık kullanmayacaksın. Fakat İzanagi bu kuralı çiğnedi ve ışık kullanıp karısı İzanami'nin çürümüş yarı ölü vücudunu gördü. Bu halinden utanan İzanami kendisi ve şeytanlarıyla beraber İzanagi'yi kovalamaya başladı. Bir anlık korkuyla koşa koşa Yomi'den kaçan İzanagi, Yomi'den çıktıktan sonra kapısını bir kaya ile mühürledi. Daha sonra ise ölüler aleminin kirinden arınmak için denize girdi. Yıkandığında ise üç büyük tanrı ortaya çıktı. Sol gözünden güneş tanrıçası Amaterasu, hesabımda videosu var. Sağ gözünden ay tanrısı Tsukuyomi ve burnundan da fırtına tanrısı Susanoo'yu yarattı. Bu olay Shinto inancındaki arınma geleneğinin kökeni olarak kabul edilir.